Merhaba, bugün size GeoGebra'yı anlatacağım. GeoGebra dinamik bir matematik yazılımıdır. Ee, GeoGebra'yı kullanmak oldukça kolaydır. Ee, arama çubuğumuza geogebra nokta org yazarsak kendi sitesine girmiş oluruz. Bunu dilerseniz yükleyerek, dilerseniz üye olarak, dilerseniz de hiç üye olmadan direkt sayfasına girerek buradan GeoGebra Classic altıyı kullanıyoruz genellikle. Başlata basarak uygulamaya erişebilirsiniz. Önünüze gördüğünüz gibi bir ekran gelecek. Buradan grafikler çizebilirsiniz. üç D grafikler çizebilirsiniz. Bu bize çoklu gösterim olanağı sağlar. GeoGebra'nın en büyük avantajı budur. Buradan farklı şekilleri çizebilirsiniz. Bunları sürgüye bağlayarak büyüklüklerinin değişimini gözlemleyebilirsiniz. GeoGebra bize genel olarak geometride somutlaştırmayı sağlar. Bu yüzden çoklu öğrenmeye de katkısı oldukça fazladır. Şimdi birkaç örnek yapalım. Bir e, grafik çizelim. Sonra bunu sürgüye bağlayarak grafiğin sayıları değiştikçe grafiğin nasıl değiştiğini gözlemleyelim. Normalde bu işlemi yapmak için sürekli mesela bir sabit veriyoruz. Bunu bir olunca ne oluyor, iki olunca ne oluyor? Bunu sürekli çizmek gerekiyor. Ama GeoGebra bize bunu hiç bizim çizmemize gerek kalmadan sürgüye bağlayarak bütün sayılar değiştikçe nasıl değiştiğini grafiğin bize bunu gösteriyor. Mesela böyle bir grafik çizdik. Bir kardiyoid grafiği. Bakın burada A sayısı değiştikçe grafiğin nasıl değiştiğine dair bir fikrimiz olabilir. Bir tane de sin x, sin x grafiği çizelim. Sin x grafiğinin başındaki katsayı değiştikçe grafik nasıl değişiyor? Ee, açının katsayısı değiştikçe grafik nasıl değişiyor? Bunlar, bunları öğrenciler karıştırır genelde mesela. Bunu hemen GeoGebra'yı açıp sürgüye bağlayarak çok kolay bir şekilde gözlemleyebiliriz. Sin x grafiğimizi çizdik. Şimdi bunu sürgüye bağlayacağız.
Buradaki başındaki katsayı değiştikçe grafiğin nasıl değiştiğini gösteriyor. Bir de x'in, yani açının katsayısı değiştikçe nasıl grafik değişiyor, ona da bakalım. Bu uygulamadan daha birçok şey yapılabilir. Çokgen çizimleri yapılabilir. Daire çizimleri yapılabilir. Açılar gözlemlenebilir. Nokta doğru çizimleri yapılabilir. Öğrencinin kendi grafiklerinin oluşturulması sağlanabilir. Gördüğünüz gibi x'in farkını açının katsayısı değiştikçe, sinüsün katsayısı değiştikçe nasıl değiştiğini böylece, böylece gözlemleyebiliriz. Geogebra bize geometride görselleştirmeyi sağlar.